Merhaba arkadaşlar. Şimdi de 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulan beyliklere, yani ikinci beyliklere bakalım arkadaşlar. Buradan ÖSYM bize nasıl sorular sorar? Buradan bize beyliklerin kurulduğu yerler ve denizci olup olmadıkları bize sınav sorusu olarak gelebilir. Hani bazılarında içinde özel bilgiler var. İşte Karamanoğulları gibi, Karasoğulları gibi. Onlardan da bir iki bilgiler bize sınavda soru olarak gelebilir. Başka bir şey sınavda bize soru olarak gelmez. Şimdi dersimize başlayalım. Öncelikle 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ikinci beylikler ortaya çıktı. Anadolu Selçuklu Devleti parçalandı ve beylikler tekrar bağımsız hale geldiler. Ve beyliklerin nerede kurulduğundan ve şimdi Karesioğulları'yla bir başlayalım. Karesioğulları Balıkesir, Çanakkale civarında kurulmuştur ve bu beylik denizci beyliktir. Bu beyliğin bir önemli özelliği var. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Yani Osmanlı Devleti Türk siyasi birliği sağlarken ilk katılan beylik Osmanlı'ya Karesioğulları'dır. Ve Osmanlı'nın donanma gücünü oluşturmuştur. Bize sınavda soru gelirse Osmanlı'nın ilk donanma gücünü oluşturan beylik Karesioğulları'dır. İşte Karesi Bey tarafından Balıkesir ve Çanakkale civarında kurulmuştur ve Orhan Bey döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır. Bir önemli özelliği de Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişinde etkili olan bir beyliktir. Geçiyoruz ikincisine. Menteşeoğulları. Menteşeoğulları Muğla Menteşe civarında kurulmuştur ve Menteşe Bey önderliğinde kurulmuştur. Denizci bir beyliktir. Şimdi bu sayacağımız bütün beylikleri Osmanlı Devleti idare altına almıştır. Yani bu sefer de Osmanlı Devleti bunların hepsini bir çatıda toplamıştır. Yani Türk siyasi birliği de bu sefer de Osmanlı Devleti sağlamıştır. Birinci beylikleri Anadolu Selçuklu Devleti hepsini himaye altına aldı. İkinci beylikleri de Osmanlı Devleti himaye altına aldı. Bunu da bilelim arkadaşlar. Muğla Menteşe civarında kuruldu dedik. Menteşeoğulları ve denizci bir beyliktir. Bu da aklımızda kalsın. Üçüncü beyliğimize baktığımızda Aydınoğulları Gazi Mehmet Bey civarında, onun döneminde Aydın, İzmir ve Birgi civarında kurulmuştur. Yine bu beylik denizci bir beyliktir. Karamanoğulları'na geçtiğimizde Karamanoğulları Konya, Karaman civarında kurulmuştur. Şimdi bir duralım. Bu beyliklerden biraz daha farklıdır Karamanoğulları. Çünkü diyor ki kendisi, ben Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısıyım. Bak başkentinde Konya, Osmanlı'yı da en çok uğraştıran beyliktir. Ve beylikler içinde sınırlarını en çok genişleten ve en güçlü olan beylik Konya'da kurulan Karamanoğlu Beyliği'dir. Ve başka bir önemli özelliği, Karamanoğulları'nın resmi dili Türkçedir.
Karamanoğlu Mehmet Bey bir gün bir ferman yayınlar. Der ki bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste Türkçeden başka hiçbir dil kullanılmayacak der ve resmi dili Türkçe yapar Karamanoğulları'nın. Bu da bizim için önemli. Germiyanoğulları'na geçtiğimizde Germiyanoğulları Yakup Bey tarafından Kütahya, Tavşanlı, Emet civarında kurulmuştur. Yine Osmanlı Devleti'ne çeyiz yoluyla katılan bir beyliktir. Saruhanoğulları'na geldiğimizde Manisa, İzmir civarında kurulmuştur. Saruhan Bey önderliğinde kurulmuştur ve yine bu denizci beyliktir. Geçiyoruz Hamitoğulları'na. Hamitoğulları Isparta, Yalvaç, Eğirdir ve Antalya civarlarında kurulmuştur. Yine bu da denizci beyliktir. Yine Osmanlı Devleti'ni en son Osmanlı'ya katılmışlardır. Ramazanoğulları'na geldiğimizde Adana civarında kurulan bir beyliktir ve Osmanlı'ya en son katılan beylik bu Ramazanoğlu Beyliği'dir. Devam ediyoruz Dulkadiroğlu Beyliği'ne. Dulkadiroğlu Beyliği Elbistan Maraş civarında kurulmuştur ve Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı'yla Osmanlı'ya katılmıştır ve böylelikle Türk siyasi birliği kesin olarak Osmanlı Devleti'nde bu beyliğin katılmasıyla sağlanmıştır. Sonra geliyoruz Candaroğlu Beyliği'ne. Candaroğlu Beyliği Kastamonu, Sinop civarında kurulmuştur ve bu beylik de denizci bir beyliktir. Taceddinoğulları'na geldiğimizde Taceddinoğulları ise Ordu civarında kurulmuştur ve bu da denizci beyliktir arkadaşlar. Şimdi bize buradan nasıl sorular gelir bir kez daha söyleyelim. 1. Beyliklerin kurulduğu yerler. İkincisi denizci olup olmadıkları. Bir de işte Karamanoğullarına, Karesioğullarına ve Dulkadiroğullarına dikkat edelim arkadaşlar.